Cemil Meriç'in bir sözü var. Kendi semasındaki tek yıldız diye. Yani çok İbn Haldun'un Ümran'dan Uygarlığa adlı kitapta Cemil Meriç İbn Haldun'u çok önemseyerek söylediği bir söz. Fakat bence bu söz İbn Haldun'un önemini arttırmakla beraber döneminin ve öncesinin ve sonrasının önemini azaltıyor. Yani kendi semasındaki tek yıldız dediğiniz zaman öncesi sonrasız bir mütefekkir, bir alim olarak ortaya çıkıyor ki bunu biliyoruz ki bu hiçbir şey için, hiçbir düşünür için, hiçbir mütefekkir için geçerli bir şey değil. Yani bir öncesi
Çok da mümkün bir şey de değil yani.
hesaplaştığı, öncesinde hesaplaştığı bir şeyler var.
Evet.
Yani biz bir metin yazılıyorken bu şeyden bağımsız, yeryüzünden, maddi dünyadan ve öncesindeki düşünce geleneklerinden bağımsız bir hesaplaşma değil. Yani işte Hobbes'tan bahsettik yahut da Eflatun'un devletinden bahsettik. Bunların o dönem için öncesi var ve hesaplaştığı şeyler var. İbn Haldun da ben o yüzden o gelenek içinde değerlendirmeye çalıştım. Birincisi Yunan'dan bir tarihçilik geleneği var. Fakat bu gelenek işte Herodot'la başlıyor. Tukides var. İşte yine birkaç daha tarihçi var. Bunları tabii ben şey almadım. Çok böyle iş genişletmem için. Böyle bir gelenek var. Fakat Aristo'da mesela tarihi küçümseyen bir tavır var. Çok ilginç bir şekilde. Tarihi bilgi kabul etmiyor. Tarihi bilgiyi kabul etmiyor. Çünkü o biraz önce bahsettiğim gibi tikellerin bilimi olduğu için, tikellerin bilgisi olduğu için İbn Haldun onu işte mantık biliminden, süzgecinden geçirerek şey diyor. Ya bu bilim değildir. En fazla işte poetikanın altına, şiirin altına koyabilir. Çünkü şiir daha genel geçer kavramlar üretir. Bu gelenek şeye tercüme edilmiyor. Mesela 9. 10. yüzyıldaki o tercüme hareketlerinde, Arapçaya tercüme hareketlerinde Yunanca metinler tercüme edilmiyor, Yunanca tarih metinleri tercüme edilmiyor. İslam düşünce geleneğinde, İslam tarih bilimi geleneğinde diyelim, tarihsel zanaat geleneğinde diyor hatta o biraz farklı çünkü. Bir peygamberin hadisleri var, bir de siyer var. Çok böyle önemli iki kaynak var. Onun işte tarihsel bir kişilik olarak, işte mesela bu da çok önemli bir şey aslında. Bir kırılım yaratıyor insan düşüncesinde. Mesela Hristiyani gelenekte, İsevi gelenekte Hazreti İsa bir yanıyla dünyevi, bir yanıyla göksel, ilahi bir yanı var. O problematikli bir alan.
Ama Hazreti Muhammed'in kendisi bizatihi tarihi bir şahsiyet olduğu için üzerine yazılan metinler de işte megazi dediklerimiz, siyer dediğimiz, hadis dediğimiz şeyler de bizzat aslında o bir insan tekinin tarihi, yani dünyadaki ayakları yere basan tarihini anlatıyor. O yüzden o gelenek ilerliyor. İşte Taberiler var, Mesudiler var. Ama şeyin, mukaddimenin başında da bu geleneğin hepsini bir şeyden, elekten geçiriyor. Yani şey söylüyor, çok ilginç, çok ya mukaddimenin o şeyi çok düşüncesi çok modern aslında İbn Haldun'un düşüncesi. Ya bizzat şey diyor mesela, coğrafya faslını alıyor. Önceki kendinden önceki işte mesela şeyin Mesudi'nin bir Hazreti Musa ve sonrasında İsrailoğullarının kurduğu bir ordu üzerinden bir tarih eleştirisi var. Yani bugün bile, yani bugün okutulması gereken bir şey. Yani işte diyor ki Hazreti Musa'dan sonra Hazreti Yakup döneminde 600 bin kişilik bir orduyla savaşa çıktılar falan diyor. Mısır'a gittiler veyahut işte. Şey İbn Haldun hemen şeyi alıyor. O İlmi Ümran'ın kavramlarını, bakış açısını alıyor ve şey yapmaya başlıyor. O düşünceyi neden yanlış olduğunu söylüyor. Bir kere diyor, biz de biliyoruz ki diyor Hazreti Musa Tıh çölünden çıktığı zaman 40 kişiydi. Ve iki nesil sonra 600 bin kişilik şeye, bir orduya, orduyu besleyecek bir topluma ulaşmaları kesinlikle imkansızdı diyor. Yani bunu zaten biyolojik olarak imkansız olduğunu söylüyor. Bunu diyor 600 bin kişilik orduyu şey yapamazsınız diyor. Yan yana koysanız orduyu sevk ve idare edemezsiniz. Bu şey olarak da o dönem için yanlış.
O dönemde.
Sonrasında diyor şeyle karşılaştırıyor, güncel olarak karşılaştırıyor. Diyor ki Sasaniler diyor işte bu büyüklükte bir ordu en fazla Sasaniler sağlamıştır. O da 120 bin kişiydi.
Evet.
Ve şey diyor yine 600 bin kişiyi besleyemezsiniz. Yani ondan sonra yani coğrafi olarak mümkün değil.
Coğrafi olarak da mümkün değil diyor. Öyle bir yolculuk olması.
Orduyu besleyemezsiniz. Bunun sevk ve idaresi imkansız. Yani bizzat işte ilmi Yunan dediğimiz şeyin kendisini böyle ufak ufak örneklerle bize gösteriyor.